Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan yirmi yirmi beş gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bu yapacağımız işlem hayatınızdaki giden kişinin size sevgiyle geri gelmesi için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterir. Bunun için ne yapıyoruz? Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra iki sefer yapıyorum. Bu iş kağıdı toprağa gömüyorsunuz evinize yakın bir yere ve bana Instagram üzerinden ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diyen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımda üzerinizdeki bu sorunların, problemin nereden geldiğini çözümlüyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırıp üzerindeki sorunun, problemin nereden geldiğini bulmaktır. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.